Yeni ayakkabına basıldı mı hiç beyaz?
Evet, Türkiye'de yapıyorlar. Acayip tatlı bize. Acayip.
Mükemmel bir şey. Ne diyor biliyor musun orada yeni ayakkabıya bastığında? Şunu diyor. Dünyevi şeylere fazla değer verme diyor. Sen diyor bu ayakkabıyı aldın kendi benden üstün mü sandın diyor. Hemen gel benim seviyeme diyor.
Hemen haddini bildiriyor.
Böylece kimsenin götü kalkmıyor.
Kesinlikle.
İşte Amerika'da bu olmadığı için okulda millet birbirini vuruyor.
Herkesin götü.
Ayakkabısına basılan çocuk kimseyi vurmaz.
Okula gidiyor. Tak vur.
Ha, düz lisesine gidiyor.
Sonra eğitim sistemi niye kötü? Bizde Ali vardı ya. Öğretmenimin Ali diye sopası vardı. Sopası. Ne güzel bir sopaydı biliyor musun? Nasıl terbiye ediyordu hepimizi. Bir order, bir sıra. Hepimiz böyle korkardık o Ali'den. <sighs> Falan. Ali o kadar, o 30 kişilik sınıfı tek başına odun haliyle. Amerika'da göster bakayım bana bir tane.
Ha, bu çocukları eğitmek için budget, should we get
Ha yok, çocuğun psikolojisi bozuluyormuş falan filan.
akıllı tahta mı alsak?
Ya odunsuz eğitim mi olur be?
Akıllı tahta mı alsak? Akıllı tahtayla eğitmeye çalışıyor. Odun denedin mi?
Robotik ne falan.
20 lira odun. Hatta doğaya git.
Ha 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 ha, evet.
Doğaya git kestir.
Evet.
Odun. Tahta tahta nereye kadar? Akıllı tahta bu işte.